Yıllar önce bir arkadaşımın evindeyken arkadaşım görüştüğü kişiden bahsediyordu ve annesi şöyle söyledi. Ondan olmaz. Onun babasının alkol problemi var. Şöyle düşündüm. Ne alakası var? Sonuçta e, oğlunun böyle bir problemi yok. Babasının böyle bir problemi var ve arkadaşımın görüştüğü kişi e, babası değil, e, oğlu ve onun öyle bir problemi yok. Fakat daha sonra e, ilerleyen zamanlarda şunu öğrendim. E, üniversite hayatım boyunca. E, epigenetik diye bir faktör var. Ne demek bu? Bazı şeyler genetik, bağımlılık da buna dahil bu arada. E, bizde var olan her tetikleyici gen her zaman ortaya çıkmaz. Bunun için belli şartların, belli çevresel faktörlerin oluşması gerekir. Buna da epigenetik ilke deriz. Yani örneğin ailesinde şizofreni olan birinin şizofreniye yatkınlığı vardır genetik olarak. Ama tetikleyici bir ortamda, tetikleyici bir durumda kalmadığı sürece bu ortaya çıkmayabilir. Ya da alkolizm, bağımlılık, madde bağımlılığı gibi durumlarda aslında genetiktir. Fakat her genetik olan şey bizde ortaya çıkacak demek değildir. Uygun şartların, uygun ortamların olması gerekir ama risklidir. Bu bağlamda baktığımızda eş seçerken aslında kişinin ailesi, geçmiş deneyimleri çok çok önemlidir. Örneğin geçmişte madde bağımlısı ama artık kullanmayan biriyle birlikteyseniz çocuğunuzun da madde bağımlısı olma ihtimali oldukça yüksektir. Örneğin geçmişte eroin kullanmış biri şu an kullanmasa bile onunla bir birliktelik yaşadığınızda doğacak olan çocukta bu gen sağlam bir şekilde bulunur. Aynı zamanda uzun süreli madde kullanımı beyin yapısını zaten tamamen değiştirir ve e, bu da davranışlara, algılamaya, e, ikili ilişkilerdeki dinamiklere çok ciddi şekilde yansır. O yüzden sağlıklı bir evlilik, sağlıklı bir ilişki ve sağlıklı bir ebeveynlik için kişinin genetik faktörüne, geçmiş bağımlılıklarına, deneyimlerine bakmak çok önemlidir. Yani kalıtsal hastalıklar, aile hikayesi, geçmişte var olan herhangi bir antisosyal ya da bağımlılık örüntüsü var mı? Bunlara bakmak çok kıymetli. Tabii ki de bunları yaşayan herkesin sonu olumsuz olacak diye bir şey yok. Ama yadsınamaz da bir bilimsel gerçeklik var. O yüzden epigenetiği bilmek aileyi kurtarır, ilişkileri kurtarır diyebilirim.